Afiyet olsun.
Vay!
Vay. Ya senin balayında olman gerekmiyor muydu ya?
Ya çocukların antrenmanı vardı. Yengeniz de illa git, çocukların yanında ol dedi. Ben de antrenmana gittim. Oradan çıkınca da geleyim bir sizi göreyim istedim.
Oğlum, yengeyi ilk geceden yalnız bırakmayaydın ya la.
Bir şey olmaz. Hadi.
Nasıl gidiyor la evlilik?
Vallahi çabalıyoruz. Güçlüyüz de. Ama biraz işimiz zor gibi. Bu sabah beni tanımadı.
Ne diyorsun ya? Zormuş. Meltem de beni hiç sevmemiş ya la. Bugün elleriyle paket etti beni. Bir de üstüme fiyonk taktı. Yolladı Çiğdem'e.
La oğlum o da bir şey mi lan? Ben Ümran Hanım'ın kocasını öldürdüm lan. Öldürdüm, öldürdüm.
Yani o <laughs> hak etmiş şimdi, kusura bakma da. İnsan hiç kendi karısını döver mi ya?
Yani tabii hak etti bir yerde de. Yani benim kanaatimce biraz aşırı bir tepki oldu bizimki.
Beyler benim ne yapıp edip Songül'ü boşamam lazım.
Ne?
Ne?
Benim hayatımda başkası var lan.
Kurban olduğum Allah vermedi vermedi. Şimdi çifter çifter yolluyor ya.
Ee?
Tanıştırmam lazım sizi. Bir görseniz çok tatlı kız be abi.
Aga, sen bizle kafa mı buluyorsun ya? Baba var ya senin kabak dolması gibi oyar oyar. Neden? Oyar.
Bu saatten sonra hiçbir şey umurumda değil Sefer.
Aga bu ne işte?
Bir büyük.
Dedem. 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 Ya şimdi doğruya doğru Çiğdem başka. Ama Meltem de bambaşka be. Böyle sıpa gibi gözleri var bu kadar ya. Çiğdem de çipil çipil bakıyor. Kurban olduğum.
Beyler ipi bir görmeniz lazım ya. İnsan su gibi olur mu ya? Kız su gibi be abi. Otursun izle yani, o kadar o derece izle bak kızı.
Aga, o değil de Ümran Hanım kocasını öldürdüğümü öğrenince nasıl bakacağım ben onun suratına ya? Katil oldum oğlum bu yaştan sonra, katil.
Doğru. Geçen seneye kadar genetik mühendisiydi. Bu sene katil oldu. Doğru söylüyorsun kardeş.
Ya ben sizin yapacağınız muhabbetin içine edeyim ya. Ulan hiçbirinizin benim kadar derdi yok. Oturdunuz bana dert anlatıyorsunuz ya. Ya benim sevdiğim kadın beni tanımadı diyorum size. Anladınız mı? Beni tanımadı, tanımadı.
Meltem dediğimiz kişi anarşik, sevimli bir insan. Ama Çiğdem de dünya güzeli be dedem ya. Ne yapacağım ben ya?
Oğlum ben bu yaştan sonra yaşadığımı anladım ben. Ben yeniden doğdum Sefer. Ben zaten daha önce hiç yaşamamışım gibi oğlum ya. Kadınla aynı odaya sıkışıp kalmışım hayatım boyunca.
Ben ne anlatıyorum, siz ne anlatıyorsunuz? Ulan iyicene ergene bağladınız ha.
Sen bizim halimizden anlaman ki dedem. Evli barklı adamsın bir yerde.
Oğlum daha dün evlendim lan.
Aga, imzayı attın mı? Geçmiş olsun.
Ayrıca Sema Gül gibi kız. Sen benim gibi ejderha ile evlenseydin ne yapacaktın?
Bir türkü okuyayım mı lan?
Bak ulan.
Oku lan bu sefer.
<clears throat> Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldım dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sineme sar beni, dağlar kışımış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben sana teşekkür etmek istedim Defne. Hani benim cesaret edemediğim şeyi sen yaptın.
Ne demek? Seni de Sefer'i de öyle görmeye dayanamadım.
Sağ ol.
Sefer çok kıymetli biri. Seni de çok seviyor. Birbirinizin kıymetini bilin, tamam?
Merak etme.
Mutlu olun. Hastalığı falan da pek takma. Bir şeye ihtiyacın olursa seve seve yaparım.
Çok teşekkür ederim. Biz artık dostuz, tamam mı?
Tamam, dostuz. Yalnız ben bir müddet buralarda olmayabilirim.
Bir yere mi gidiyorsun?
Bakacağız orasına.
Peki. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tekrar çok teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Sağ ol.
Arkadaşlar, bugünkü antrenmanımızda çift kale maçı eksiklerimizi görmek için yaptık. Daima takım olarak hareket etmeliyiz. Hücumu da savunmayı da takım olarak yapmalıyız. Anlaştık? Anlaştık. Güzel. Kimse yıldız olmaya kalkışmasın. Herkes bu takımın bir parçası olduğunu unutmayacak. Takım olarak hareket etmedikten sonra galip gelmemizin hiçbir anlamı yok. Emre, topu kaptırdığın zaman oyundan düşüyorsun. Olmaz. Savunmaya arkadaşlarına yardım etmen lazım. Daha çok koşacaksın abicim. Sen bu takımın kaptanısın. Kaptan bırakırsa takım da bırakır. Başarılı olmak istiyorsak savunmayı da hücumu da hep beraber yapacağız. Anlaştık? Anlaştık. Güzel. Hadi bakalım şimdi 5 tur koşun, sonra antrenman bitecek. Tempo, tempo. Öbür ayak. Evet. Şimdi Bilal, Nihat, Kerim, Anıl benimle kalıyor. Diğerleri soyunma odasına gidebilir. Siz de malzemeleri topluyorsunuz. Hadi bakayım.
Sayende çok mutlu oldular.
Eyvallah.
Ah, bu sizin için. Küçük bir hediye.
Teşekkürler. Zahmet ettin.
Ne demek?
Defne. Her şey için çok teşekkür ederim.
Sefer. Çok eskiden rastlaşacaktık.
Merhaba.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tıp fakültesinden hocamla konuştum. Çok iyi bir doktor tavsiye etti.
Hadi ya.
Yarın gidiyoruz, görecek seni. Pes etmek yok. Bundan sonra bir derdin, bir sıkıntın olur da bana söylemezsen elimden çekeceğim var bil istiyorum.
Ya tamam, bak iyiyim işte.
Ha biliyorsundur, Türkiye Alzheimer Derneği var. Onlarla bir görüşmeni istiyorum. Yani orada hasta oldum deyip kendini koyvermeyen bir dolu insan var.
Amma üstüme geldin ya. Yani iyi ki bir nikahta hayır dedik.
Sus. Hem suçlusun hem güçlüsün. Bundan sonra iplerin benim elimde, haberin olsun.
Oh, bir yandan Sefer, bir yandan sen. Vallahi benim çekeceğim var sizden galiba.
Öyle.
Hadi ben kalkayım.
Tamam. Sen hep benim yanımdaydın. Şimdi sıra bende.
Bir tanesi. Ne yaptınız?
Antrenmandan sonra çocuklarla buluştum. Sen?
Ayşegül'e uğradım. Gelsene. Nasıl yaptın bunu?
Boş ver şimdi.
Yüzüğü çıkaramayınca parmağını kestin değil mi?
Parmağı kopardık attık. Ama seni yüreğimden kopartamadım.
Sefer, beni bazen korkutuyorsun. Senin aşkına layık olamamaktan korkuyorum.
İyi yapıyorsun. Kimse seni benim kadar sevemez.
Biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.